Adana ili, Türkiye'nin tarım amiral gemisi. Türkiye'nin verimli topraklarında yükselen bir tarım devi var, Adana. Son yirmi yılda sessiz bir devrim yaşayan bu bereketli topraklar, sadece Türkiye'nin değil, bölgenin de tarım lokomotifi haline geldi. Adeta bir açık hava müzesini andıran Adana, geleneksel tarım yöntemlerinin yanı sıra modern tekniklerle de harmanlanmış zengin bir mozaik sunuyor. beş yüz üç bin beş yüz altmış üç hektarlık devasa tarım arazisiyle Türkiye genelinde on ikinci sırada yer alan Adana, sebze üretiminde iki yüz altmış dört bin dokuz yüz kırk altı hektarla sekizinci, meyve üretiminde ise yüz yedi bin üç yüz kırk bir hektarla on birinci sırada kendine yer buluyor. Tahıl ve diğer bitkisel ürünlerin de eksik olmadığı bu topraklarda, üç yüz altmış üç bin sekiz yüz otuz bir hektarlık alanıyla Türkiye'de on üçüncü sırada bulunuyor. Ancak Adana'yı sadece sıralamalarla anlatmak, bu topraklara haksızlık olur. Zira Adana, bazı ürünlerde zirveye adeta ambargo koymuş durumda. iki bin yirmi üç yılında Türkiye'nin toplam meyve üretiminin yüzde on iki virgül beşini tek başına karşılayan Adana, özellikle turunçgillerde adeta bir marka. Greyfurt üretiminin yüzde seksen üç virgül üçü, turunç üretiminin yüzde altmış sekiz virgül biri, mandalina, diğer çeşitler, üretiminin yüzde altmış yedisi, mandalina, klementin, üretiminin yüzde altmış bir virgül yedisi ve diğer portakal çeşitlerinin yüzde elli iki virgül üçü Adana'dan sofralarımıza ulaşıyor. Sadece turunçgillerle de sınırlı değil. Soya fasulyesi üretiminin yüzde altmış beş virgül üçü, yer fıstığı üretiminin yüzde kırk sekiz virgül biri, Trabzon hurması üretiminin yüzde yirmi dokuz virgül biri, göbekli marul üretiminin yüzde yirmi sekiz virgül dördü, karpuz üretiminin yüzde on yedi virgül altısı ve kavun üretiminin yüzde on. U da Adana'nın bereketli topraklarından çıkıyor. Adana ilinin de bu başarıda payı büyük. Limon üretiminde Türkiye genelinde ikinci sırada yer alan Adana, tere, yüzde on dört virgül dokuz, satsuma mandalina, yüzde on dört virgül dört, salçalık kapya biber, yüzde on üç virgül dokuz, tatlı patates, yüzde on iki virgül altı, ayçiçeği tohumu, yüzde on iki virgül üç ve kırmızı turp, yüzde altı virgül üç üretiminde de önemli bir paya sahip. Adana, Türkiye genelinde üçüncü sırada yer aldığı ürünlerle de çeşitliliğini ve gücünü bir kez daha kanıtlıyor. Nar, yüzde on iki virgül sekiz, Washington portakal, yüzde on beş virgül yedi, mısır, yüzde on bir virgül bir, iceberg marul, yüzde dokuz virgül dört, keçi boynuzu, yüzde altı virgül dokuz ve muz, yüzde beş virgül iki üretiminde de söz sahibi.
Ancak Adana'nın asıl fark yarattığı nokta, modern tarım tekniklerinin kullanımı. iki bin yirmi üç verilerine göre, Adana alçak tünellerde ekilen alanların yüzde altmış beşini ve yüksek tünellerde ekilen alanların yüzde on yedisini temsil ediyor. Koruyucu örtü altında yapılan tarımın Türkiye'deki toplam payının yüzde on beş virgül beşini oluşturan Adana, bu alanda da öncü bir rol üstleniyor. Koruyucu örtü altında yetiştirilen ürünlerde ise Adana adeta bir Şampiyonlar Ligi. Alçak tünelde tere, yüzde yüz, salçalık kapya biber, yüzde doksan dokuz virgül sekiz, sofralık hıyar, yüzde doksan virgül sekiz, kavun, yüzde doksan virgül bir, roka, yüzde yetmiş altı virgül üç, karpuz, yüzde altmış yedi virgül bir, maydanoz, yüzde altmış dört virgül üç, sivri biber, yüzde altmış üç virgül sekiz ve sofralık domates, yüzde altmış iki virgül beş üretiminde zirvede yer alıyor. Yüksek tünelde ise iceberg marul, yüzde doksan yedi virgül sekiz, kavun, yüzde doksan yedi virgül iki, nane, yüzde seksen altı virgül iki, göbekli marul, yüzde seksen beş, karpuz, yüzde seksen bir virgül beş, patlıcan, yüzde yirmi dört virgül sekiz, muz, yüzde on altı ve kıvırcık marul, yüzde on iki virgül yedi üretiminde önemli bir paya sahip. Sonuç olarak, Adana sadece bir tarım ili değil, aynı zamanda Türkiye tarımının geleceğine yön veren bir inovasyon merkezi. Geleneksel bilgi birikimini modern tekniklerle harmanlayan Adana, Türkiye'nin tarım ekonomisine yaptığı katkıyla adeta bir amiral gemisi konumunda. Bu veriler, Adana'nın tarım sektöründeki çeşitliliğini, gücünü ve önemini açıkça ortaya koyuyor. Ulaşmanızı sağlayan bir deneysel çalışma. Bilginin sınırlarını zorluyoruz. Bu videoda kullandığımız gizli formül, yapay zekanın gücünü kullanarak karmaşık verileri anlaşılabilir bir hale dönüştürüyor. Size sunduğumuz bilgilerle geleceği şekillendiren trendleri yakından takip edebilirsiniz.
Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve kanalı beğenmeyi unutmayın.